Şimdi Android için ayrı bir sistemimiz var. iOS için farklı bir sistemimiz var. Doldur, boşalt. Doldur, boşalt, beklet, doldur. Telefonu açtıktan sonra bir tık... Hepinize merhabalar. Bugünkü konumuz batarya kalibrasyonu. Aslında batarya kalibrasyonu ile ilgili daha önce koymuş olduğum bir video bulunuyordu. Ancak bunu tamamen yanlış anladı insanlar ve hani neden sadece iPhone gösterildi vesaire gibi bazı fikirlere kapıldılar. Bu video da eski bir video. Bu yüzden ben de bunu yeniden yapmaya karar verdim. Hazır siz kitlem de batarya ile ilgili videolarıma ilgi gösteriyorsunuz. Bu arada kanalımda batarya tavsiyeleri adı altında bir çalma listesi oluşturdum. Bir playlist oluşturdum. Bu çalma listesinde ya da oynatma listesinde YouTube'da ne diye geçiyorsa batarya ile ilgili bütün videolarımı bulabilirsiniz. Dolayısıyla o listedeki bütün videoları da izlemenizi tavsiye ederim bu videoyu izlemeden önce. Şundan bahsederek giriş yapmak istiyorum. Batarya kalibrasyonu nedir? İlk olarak batarya kalibrasyonu ile ilgili resmi ve örnek veriyorum düşük güç modunda olduğu gibi Apple'ın sitesinde veya resmi bir yerde bir bilgi bulmak mümkün değil. Dolayısıyla bunun rivayet olduğuna da inananlar var ki ben öyle olduğuna inanmıyorum. Çünkü mantığını açıklayacağım. Araştırırken bir tane sitede gördüm. Çok güzel bir örnek veriyordu. Şimdi siz tabağınızdaki yemeği tartmak istiyorsunuz. Ona göre para ödeyeceksiniz ve yemek yediniz. Tamam, yemek yemeye devam ediyorsunuz düzenli aralıklarla. Fakat bir süre sonra bir önceki yemeğin artıkları o tabakta fazlalığa sebep oluyor. Böylece siz beş yüz gramlık yemek alıyorsunuz ama yüz gramlık kalan o artıklar yapıyor bunu altı yüz gram. Bu yüzden siz hiçbir zaman tam olarak ne kadar yemek aldığınızı göremiyorsunuz. Batarya kalibrasyonu da buna benziyor. Bunu engellemek için bütün tabağı iyice temizleyeceğiz. Bir kere tamamen dolduracağız, yine temizleyeceğiz ve böylece boş olduğuna emin olduğumuz ve tabağın, örnek veriyorum işte beş yüz gram, beş yüz gram olduğuna emin olduğumuz noktada tekrardan yemeye başlayacağız. Böylece artıklar temizlendiği için, düzen oturduğu için ne kadar yediğimiz belli olacak. Şimdi Android için ayrı bir sistemimiz var. iOS için farklı bir sistemimiz var. Aynı mantık. İkisi de batarya üzerine, sadece süreleri farklı. Bunu iPad'inizde de kullanabilirsiniz. Android herhangi bir cihazınızda da kullanabilirsiniz. Lityum, iyon, polimer fark etmez. Batarya kalibrasyonu çünkü genel hatlarıyla olan bir şey. Şimdi fazla uzattım, geçiyorum mevzuya. Öncelikle Android bir telefonunuz var elinizde. Elinize aldınız, şarjı bilmem kaç, yetmiş beş olsun, önemli değil. Bunun şarjını bir bitiriyoruz temizinden. Sonuna kadar. yüzde sıfır oldu, kapandı. Eyvallah. Sonra açmaya çalışıyoruz.
Şarja falan takmak yok. Telefonu taciz ediyoruz. Açmaya çalışıyoruz. Açılıyor, kapanıyor. Belki açılmıyor falan filan. Yani o bataryanın yüzde yüz olarak bittiğine emin oluyoruz. Sonrasında bataryamızı telefonumuz kapalı haldeyken şarja takıyoruz. Sonra telefonumuzu kapalı halde yüzde yüze kadar şarj ediyoruz ve yüzde yüzü gördükten sonra telefonumuzu hala şarjdayken açıyoruz. Bir saat daha açıkken şarj ediyoruz. Yine birinci ve ikinci adımlarda olduğu gibi telefonu taciz ederek yüzde yüze kadar tüketiyoruz. yüzde sıfıra kadar. Bitirin, açın, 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 tamamen bitsin. Onu da yaptık. Sonra bu halde üç dört saat bekletiyoruz telefonu. Hiç şarj yokken, bomboşken üç dört saat bekletiyoruz. Sonra telefonumuzu yine şarja takıyoruz. yüzde yüz oldu. Şarjdayken telefonu açıyoruz. Bu esnada bir telefonu yeniden başlatıp tekrardan açıyoruz. Ve böylece iki saat daha şarj ettikten sonra kullanabiliyoruz. Şimdi karmaşık gibi gelebilir ama temel prensibimiz şu. Doldur, boşalt. Doldur, boşalt, beklet, doldur. Mantığımız bu kadar. Şimdi geri sarıp bunu tekrar izleyebilirsiniz. Ben zaten grafiklerle ve yazılarla da anlatmaya çalışacağım. Bununla birlikte e, arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Size bu kadar düzenli olarak ve kaliteli olduğunu düşündüğüm içerikler üretmek benim için kolay değil. Ve ben videolarıma baktığım zaman görüyorum ki videoları izleyenlerin yüzde doksanı kanalıma abone değil. Abone olursanız ve bildirimlerini açarsanız çok sevinirim. Şimdi gelelim iOS cihazlarımıza. iOS cihazlarımızı bir kullanıp yine aynı şekilde yüzde sıfıra getiriyoruz. Zaten yüzde sıfır olduktan sonra eğer sağlıklı bir şekilde yüzde sıfır olduysa bir daha açılmıyor. Eyvallah. Ondan sonra telefonumuzu altı saat boş bataryayla süründürüyoruz. Boş bataryayla kalsın dursun kenarda. Sonra telefonumuzu bir şarja takıyoruz. Şarja takınca belli bir yüzdede açılıyor ya. Açılsın, kapatın hemen üstüne. Yani şarjın kapalıyken olması daha sağlıklı bizim için. Sonra telefonu yüzde yüze kadar şarj olduğunu hani anlayamazsınız gerçi ama açıp bakarak bunu görebilirsiniz. Yani aşağı yukarı ne kadar sürede yüzde yüz olacağını biliyorsunuzdur. yüzde yüz olduktan sonra telefonu açtıktan sonra bir tık daha fazla şarjda tutun. Bu da nedir? İşte bir saat, iki saat daha bir şarjda tutun. Sonrasında hard resetleyin. Hard resetlemek ne demek? Eğer eski bir cihazınız varsa üst tuş ve alt tuşa basılı tutarak telefon kapanacak. Hala basılı tutmaya devam ediyorsunuz. Apple logosu gelip telefon açılacak. Yani Apple logosu gelince bırakmanız gerekiyor. O şekilde hard reset atabilirsiniz. Yeni cihazlarda da yandaki tuş ve alt ses tuşu olması lazım. Yanlış olmasın. Ona basılı tutarak yine Apple logosunu gördükten sonra bırakarak atabilirsiniz. Sonrasında kullanmanız mümkün. Şimdi bu video ile alakalı şöyle bir e, önemli nokta var size söylemem gereken. Bakın, Benim kesinlikle söylediğim rakamlara uymak durumunda değilsiniz. Çünkü hatırlayın, amacımız o tabağı temizleyebilmek, sıfırdan bir şeyler yüklemek. Dolayısıyla bunu siz yıllardır yapıyorsunuzdur, başka şekilde yapıyorsunuzdur. Saat detayı, rakam detayı bir tık farklıdır. Önemli değil. Yani beni taciz etmenize gerek yok yorumlarda. Genel olarak bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Artık batarya ile ilgili ne içerik yapabilirim ben de bilmiyorum. Hani zaman bunu bize gösterecek birazcık. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi ve tecrübelerinizi mutlaka aşağıya yazın. Bu arada kanalım e, muhtemelen bir iki gün içinde otuz bin aboneye ulaşmış olacak. Bu ilginizden dolayı da teşekkür ediyorum. otuz bin ile ilgili çok büyük bir çekiliş fikrim var. Dolayısıyla kanala abone olmayı unutmayın ki bundan öncelikli olarak haberdar olun. Görüşmek dileğiyle, sağlıklı günler.